Tamamen mesnetsiz. Ee, geçmiş dönemden bugüne organize sanayinin ve geçmiş dönemden bugüne Ticaret ve Sanayi Odası'nın içerisindeki e, muhalif grupların sokak aralarında konuştuğu e, dedikodulardan başka bir şey değil. Bizim alnımız ak, verilemeyecek hiçbir hesabımız yok. Geldiğimizden bugüne ciddi anlamda performans gösterip şehrin ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Hem organizeyi nitelikli hale getirirken bugüne kadarki süreç içerisinde Ticaret ve Sanayi Odası olarak da aktif, söz sahibi olabilen, gündem yaratabilen, olaylar karşısında üyelerini temsil noktasında eksiklikleri dile getirebilen, gerek bakanlık nezdinde gerek Cumhurbaşkanımız nezdinde problemleri oraya taşımak suretiyle insanların önünü açan, kredi alabilen, bundan sonraki süreçte kredilerin önünü açan ve yeri geldiği zaman gündemi belirleyen bir ticaret ve sanayi odası olması arzumuz vardı. Bunu da step step gerçekleştirdik. Tabii bu anlamdaki mahalle dedikodularıyla müfettiş çağrılması ciddi anlamda bizi üzmüştür. Bu anlamda müfettişin gelmesi bizim anlam, bizim yaptığımız iş anlamında da gerçekten alnımız ak olduğu için bizi, bizim de bu noktada müfettişin raporunu beklememiz gerektiğini biz bu anlamda düşünüyoruz. Çünkü bizim yaptığımız olumsuz hiçbir şey olmadığı gibi isnat edilen şeyler ucuz ve basit şeylerin tamamen sokak aralarında muhalifler tarafından konuşulan şeylerin bu noktada müfettişe yansımasıdır. İsterseniz bugün şunu da ifade etmek istiyorum. Bugün bir şehrin valisinin özellikle asayiş, özellikle şehrin gelişimindeki projeksiyon, özellikle şehrin ileri gitmesiyle ilgili vizyon oluşturması gerekir. Belediye başkanının şehrin altyapısıyla ilgili, şehrin gelişmesiyle ilgili, ilçelerle ilgili, yolla ilgili, suyla ilgili, kanalizasyonla ilgili çabalar göstermesi lazım. Ticaret ve Sanayi Odası'nın da gene aynı şekilde şehirdeki sanayinin, ekonominin, şehirdeki burada bize oy vermiş, bizi buraya getirmiş on bin taneye yakın üyemiz var. Ve bizim Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimiz nitelikli firmalardan oluşmakta. Şehrin yüzde yetmiş, yüzde seksen istihdamını bizlerin üyeleri gerçekleştirmekte. Gene şehrin vergi yükünün bir kısmını yüzde yetmişini, yüzde seksenini bizim üyelerimiz gerçekleştirmekte. Biz de onlara ticaretle ilgili gayretler göstermemiz lazım. Herkesin bir iş alanı var. Geliştirmekle sorumlu olduğu ve samimi ise işine riayet etmesi gereken alanlar var. Biz bu anlamda kendi işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Ama sadece muhalif insanların mahalle arasında yaptığı dedikodularla ve oradaki isnat edilen suçlarla bunun müfettiş çağrılmasını gene takdirle karşılıyoruz. Çünkü alnımız açık. Müfettiş raporunu da bekliyoruz özellikle. Ama müfettiş raporu üç bin beş yüz seksen lira. dört gün boyunca orada dört yıldızlı otelde kalmışız. Böldüğünüz zaman günlüğü yedi yüz sekiz yüz liraya gelecek bir otel. Bugün otelin fiyatını iki yıldızlı, üç yıldızlı bir otelde sorsanız üç yüz dört yüz liradan aşağı Ankara'da, İstanbul'da otel yok.
Ve bunun keşke cebimizden verseydik ama ben arıtmayın ihalesi için gitmişim. Organizenin işi için gitmişim. Bununla beraber harca kalmam gerekirken harca kalmamışım şahsıma. Tamamen sadece konaklama masrafını burada vermişiz. Ve bunun da faturaları belgelerle müsait. Gittiğimiz gün tarihi itibariyle Facebook'umuzda resimlerimiz belli. Arıtmanın iki yüz elli trilyonluk ihalesini yapmışız. Oradan rant elde etmemişiz. otuz kırk trilyon cebimize indirmemişiz. üç milyonluk otelin lafı oluyor. Bu noktada ben bunu kamuoyunun dikkatine, bu seçimle ilgili algının nasıl yapıldığını belirtmek adına sunmaya çalışıyorum. Özellikle burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda, onun haricinde de buradaki harcama listelerinden ikram bedelleri var. Şimdi bizim burada organize sanayisinde özellikle yapmış olduğumuz işlerle ilgili gittiğimiz bakanlıklar var, kurumlar var. Bu kurumların tamamında özellikle biz Malatya'nın kültüründe var. Kültüründe eksikliği olanlar Malatya'nın kültürünü sorgulamaz. Bu noktada biz gittiğimiz zaman kayısımızı da götürüyoruz. Bakanlıklarla ilgili ben gittiğim yerler Teknoloji Bakanlığı'na gitmişiz. Öz-, özellikle Spor Bakanlığı'na gitmişiz. E P D K'ya gitmişiz. Buralara gittiğimizde kayısımızı da götürüyoruz. Marka tescili yaptığımız özellikle kağıt kebabımızı da gönderiyoruz. Bazen burada sizler de dahil bir şehir dışına gittiğinizde bir arkadaşınız kayısı istediğinde mecburen götürmek zorundasınız. Bu noktada da yapılan harcamalar toplam birinci O S B iki bin on sekiz yılı müteşebbis heyeti temsili ağırlama gideri on sekiz bin lira. Bu da Vali Bey tarafından onaylanmış. Temsili ağırlama uğurlama ile ilgili bizim bütçemiz var. Bu bütçenin on beş kişi tarafından ibra ediliyor. Oradaki bu bütçeyi inceleyenler iki kişi onlar tarafından inceleniyor. Vali Bey tarafından imzalanıyor. on sekiz bin lira iki bin on sekizdeymiş. Bu kayısı göndermelerimiz bilmem ne, buna benzer kağıt kebabı. iki bin on dokuz yılında elli bin liraymış bu bütçemiz. Gene iki bin yirmi yılında yüz bin lira bu bütçemiz. Bunların hepsi Vali Bey tarafından onaylanmış. Ve bunlar geçmişte baktığımız noktada aslında bu yapılan işler aşağı yukarı toplam bir, bir buçuk yıl önceki mevzular. Ne hikmetse bir buçuk yıl önceki meseleyi bugün bir ay önce müfettişi çağırmak suretiyle bugün gündeme getiriyorsunuz. Seçime pazartesi günü seçim yapacağınız yerde burada seçimin kararması için müfettişler buraya geliyor ve bu incelemeler bir buçuk senedir görev yapıyoruz. Altına imza koymuşsun, ibra etmişsin.